Merhaba sevgili Tamindir takipçileri. Akıllı telefonlar nasıl oluyor da suya dayanıklı oluyorlar? Bu cihazlar su geçirmez olabiliyorlar ve aynı zamanda da hep duyuyoruz I P altmış yedi sertifikası, I P altmış sekiz sertifikası. Bu sertifikalar ne işe yarıyorlar? İlk önce şunu söyleyeyim, bu inanılmaz bir teknoloji. Çünkü bundan birkaç yıl öncesine kadar bu telefonlar su geçiriyorlardı ve gerçekten üzerine bir şey döküldüğünde, bir su döküldüğünde cihaz gidiyordu arkadaşlar. Yani bugün telefonu düşürüp ekranının paramparça olması gibi bir şey. Hatta daha kötüsü anakart bozuluyordu ve iyi maliyetli. Yani bir telefon artık tuvalette suya düştüğü zaman, bir yere düştüğü zaman ya da üzerine basit bir şekilde su devrildiği zaman telefonu değiştirmek zorunda kalıyordunuz. Ya bu çok önemsiz gibi görünen bir teknoloji olabilir, basit gelebilir kulağa ama çok önemli, gerçekten hayat kurtaran bir teknoloji. O yüzden detaylarına inmek istedim. Birincisi, bir cep telefonunu su geçirmezliği sağlamak biraz kulağa kolay geliyor gibi olabilir. Yani sonuçta diyorsun ki silikonu çevresine geçirirsin, silikonlarsın bunu, contalarsın, su geçirmez olur. Ama öyle değil, çünkü burada çok fazla detay var arkadaşlar. Birincisi, burada gördüğünüz gibi hoparlör, mikrofon, jack girişleri var, şarj girişi var ve tuşlar var. Dolayısıyla bunların hepsinin su geçirmez yapılması ayrı ayrı teknikler kullanmaya gerektiriyor. Birincisi, kasayı genellikle her üretici farklı ol- olabiliyor. Silikon bazlı yapıştırıcı contalarla sağlıyorlar. Yani aslında biz bu ekranları, kasayı, kapağı tek parça gibi düşünebiliriz. Yani yapıştırılıyor bunlar. Zaten telefon sökme videolarına bakarsanız yapışkan olduğunu görebilirsiniz. Kasayı aslında kaba kısımlarını yapıştırarak çözüyorlar arkadaşlar. Geriye şu gibi tuş gibi bölümler kalıyor. Tuşlarda da genelde conta kullanıyorlar. Esnek zar şeklinde conta kullanıyorlar. Bu da çok basit. Hemen anlatayım nasıl bir şey olduğunu. Aslında kılıflar da buna biraz örnek olabilir. Yani burada bir tane fiziksel tuş var bu tarafta. Telefonun iç tarafında da elektronik tuş var. Arada da aynı bu kılıf gibi. Bakın bu da aslında burada bir tuş var. Sert bir tuş var ama etrafı da gördüğünüz gibi yumuşak plastik. Bu da aslında baktığınız zaman o contalara bir örnek. Böyle bir katman var. Zar gibi katman var yapışmış şekilde. Dolayısıyla siz buradan tuşa bastığınızda o katmanı ittiriyorsunuz. O katmanın diğer tarafı da elektronik olan kısmı aktif edip tuş görevini yerine getiriyor. Bu da aslında hadi bir nebze basit diyebiliriz. Bunun dışında bu jack girişleri var. Jack girişlerinde de genelde conta kullanılıyor. Contayla kapatıyorlar. İşte bizim bu sim girişlerinde vesaire hep conta oluyor arkadaşlar. Contalarla kapatıyorlar ve arka tarafından da yine silikon yapıştırıcıyla kapatıyorlar. Bu şekilde giriş çıkışları da kontrol edebiliyorlar. Buraya kadar bence anlaşılması kolay ve basit. Ama onun dışında bu telefonlarda biliyorsunuz hoparlör ve mikrofon var. Hoparlör ve mikrofon nasıl çalışıyor derseniz, sesimizden çıkan titreşimlerin havadaki oluşturduğu dalgaların hoparlör ve mikrofonun içindeki ince kulak zarımıza benzeyen ya da işte titreşimi algılayan yapıyı titreştirerek ses algılaması sağlıyor. Dolayısıyla biz buraya silikonu çekersek, contayı koyarsak direkt ses boğulacağı için doğru düzgün ne ses kaydedebilecekler ne de ses çıkarabilecekler. Bunun için de işte burada biraz gelişmiş bir teknoloji kullanılıyor. Örgü şeklinde, ağ şeklinde yapılar kullanılıyor. Burada özellikle AirPods Pro'nun vesaire arkasındaki mikrofon girişlerine baktığınız zaman görebiliyorsunuz o yapıyı. Gerçekten şöyle bir yapı var orada. Çok ince, suyun geçemeyeceği kadar ince yapıda ağlar kullanılıyor ve bu ağlar aynı zamanda da havayı geçirebiliyor. Yani havanın geçebildiği, suyun geçemediği bir katman düşünün arkadaşlar. Bu gibi katmanlar yaratılıyor. Hatta o katmanlarda kullanılan malzemelerin birçoğu su itici yapıya da sahip. Yani su, suyun enteresan bir yapısı var. Yani böyle akan bir suyu düşündüğünüzde sanki her delikten girip çıkacakmış gibi ama suyu daha da küçük olarak, daha makro ölçekli baktığınız zaman suyun aslında böyle top gibi havada durabildiği gibi senaryolar bile olabiliyor. Dolayısıyla su itici malzemelerle yapılan çok ince ağlar sayesinde buralarda su geçişi engelleniyor. Aynı zamanda da ses geçişi sağlanabiliyor arkadaşlar. Buraya kadarki kısım teknik, nasıl çalıştığı ile ilgili, nasıl yapıldığı ile ilgili kısımdı. Bir de sertifikalar var. Hep duyuyoruz ya, I P sertifikaları var. Bu I P sertifikaları da aslında ben anlattıktan sonra kafanızda çok iyi oturacak. I P altmış yedi altmış sekiz diyoruz arkadaşlar. Bu birinci basamaktaki altı katı cisimlere karşı olan koruma seviyesini gösteriyor. İkinci basamakta işte altmış yedinin yedisi, sekizin sekizi de sıvıya karşı olan dayanıklılığı gösteriyor. Birinci basamak arkadaşlar zaten altıncı seviyeye kadar, yani toza karşı gerçekten tam koruma sağlıyorsa I P altmış ile başlayan bir sertifikadır. I P elli ile de başlayabilir. elli yedi de olabilir. elli altı da olabilir mesela. O gibi sertifikalarda toza karşı çok da iyi olmayan ama içine de toz geçirmeyen bir yapı var demek. Tam anlamıyla, gerçek anlamıyla toz geçirmeyen yapı altmış ile başlayanlar, bilginiz olsun arkadaşlar. İkinci basamağa geçtiğimiz zaman da I P altmış yedi diyoruz mesela. Ya da I P altmış beş diyoruz. I P altmış beş olduğu zaman su sıçramalarına karşı dayanıklı oluyor. Ama altmış yedi olduğu zaman artık su geçirmez diyebiliriz altmış yedilere. Hani böyle suya daldırdın çıkardın, bir metre kadar suya girdi çıktı, hemen aldın kurtardın falan. Test bu gibi şartlarda yapılıyor. Dolayısıyla su geçirmez oluyor evet, ama su geçirmezliğin de, e, birçok su geçirmezliğin de seviyeleri var arkadaşlar. Ne kadar süre suda durduğu önemli, ne kadar basınçta kaldığı, ne kadar derinlikte kaldığı önemli. Dolayısıyla bu testler her zaman bu gibi sınırlandırmaları var. Yani yüzde yüz değil ve genelde dikkat edin, üreticiler de bu gibi durumlarda su geçirdiğinde vesaire, e, garanti vermezler çoğunlukla. Çünkü bunun biraz ucu açık, yani sen ne kadar suya maruz bıraktın? Hani elli metre derine düşürüp mü çıkardın? Saatlerce suyun içinde mi kaldı? Önemli detaylar. Burada en güçlüsü şu anda I P altmış sekiz sertifikası diyebiliriz. I P altmış sekiz sertifikasının şartları şu şekilde arkadaşlar. Bu da artık su geçirmez diyebiliriz bu cihazlara. üç metre derinliğe kadar diyorlar. Ama bu sertifikada şöyle bir durumu da var. Üreticinin belirlediği derinlikte ve sürede diye de belirtiyorlar. Yani bu, e, bu süre ve derinlik kısmı da işte üreticiden üreticiye değişebiliyor. Hatta üreticinin kendi telefonları için de değişebiliyor. iPhone on birler iki metre derinliğe kadar su geçirmiyorlar ve otuz dakika sınırı var Apple'ın. Fakat iPhone on üç serileri de yine otuz dakika boyunca suya karşı dayanabiliyor ama altı metreye kadar dayanabiliyor. Bu gibi farklılıklar üreticilerin kendi içinde de olabiliyor.
Farklı markalarda da olabiliyor ama bir üründe I P altmış yedi varsa toza karşı çok iyi dayanıklıdır. Suya da girdiği zaman, düştüğü zaman panik etmemeniz gerekiyor demektir. altmış sekiz varsa da suya düştüğünde kafanız gerçekten rahat edebilir demektir. Girip öyle yine denize falan giremezsiniz. Girmeyin, tavsiye etmiyoruz tabii ki. Ama kafanız daha da rahat olacağı anlamına geliyor. Sertifikalar da bu şekildeydi arkadaşlar. Video beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı hiç unutmayın. Bizi sosyal medyada takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.